Merhaba insanlar, yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayım. Evet, bugün onuncu hafta maçları, bakalım neler olmuş, neler bitmiş, şöyle bir bakalım beraber görelim. onuncu gün maçlarında neler olmuş. Hemen bir geçelim. bir sıfır, evet. Hasan mükemmel bir galibiyet almış deplasmanda. Utku'ya karşı bakalım. dört beş bir, dört üç üç ayla güzel yenmiş. Bravo. Güncelleme her şeyi biraz etkileme başladı. Güvendiğimiz taktiklere kar yağdı. Bugün on iki rank yüksek olup da deplasmanda yani agresif oynayıp da ben çok rakip çok agresif oynayıp ben agresif oynayıp da yeniliyorum. Değişik. Göreceğiz bakalım. Evet, Schneider kırmızı kart gören rakibini yenememiş. Şöyle bakalım, bir de penaltı kaçırmış rakibi. dört üç üç ayla dört üç üç bir oynanmış. Bayağı değişik bir maç oynamış. Schneider açısından çok kötü olmuş. dört üç üç A'ya dört üç üç B seçilmiş. Gördüğünüz gibi takımını mı dizmemiş diye merak ettim. Gilmar. Gilmar kaleci mi diye Santos. Merak ettiğim için bir bakalım. Gilmar. Şöyle Santos nerede? Santos. Burada. Evet, Gilmar birinci. Allah Allah, çok ilginç. Değil mi? Güncelleme bak ha bak. Bekir Doy'u tebrik ederim. Yani ha bak. Neden Bekir Doy'u tebrik ederim? Yani kırmızı kart demiş. Şey, oyunculardan bir tanesi sakatlanmış. Bir de üstüne penaltı kaçırmış. Ya bu mükemmel bir şans bence. Abi ben gördünüz bir kırmızı kart altı tane gol yedim. Evet. Geldik burada Eyüp. Bravo Eyüp'e. dört üç üç ayla güzel yargı dağıtmış. İsmail bence burada seçimini kontrol etmelisin. beşte savunmalar daha mantıklı olur deplasman için, hele ki fark varsa. Evet. Murat berabere kalmış kendi evinde. Bakalım seçimler ne olmuş. dört beş bire zaten Murat defansif oynuyor. Rakip Happy de mantıklı çıkmış dört iki üç birle beraber kırışmışlar aralarında. Hayırlı uğurlu olsun. Emre Mor'la Enes de demişler biz birbirimizi üzmeyelim hacı abi. beş dört bir ben, sen de defansif çık. İşte kim kimi yerse demiş. Biri beş, biri altı şut çekmiş. Oho, beraberlikler akıyor bugün. Yok lan üç tane. Niye iki tane lan gözüme neden o kadar bak yaşlar. Panto bir atıp üç almış. O da Yiğit yenmiş. Şöyle bakalım. yüzde altmış bir ile. Evet, burada Yiğit deplasmanı defansif çıkarak daha güzel bir sonuç elde edebilirdi. Tebrik ederim Fanto'yu. Evet, buraya bakmıştık Hasan Gider maçına. Sefa kendi evinde Hamlet'e yenilmiş. Bakalım ne, nasıl seçimler. bir beş üç bir bir dört dört iki bravo. Güzel seçim, güzel seçim. Arada rank farkı varsa, yoksa da bence dört dört ikiye dört üç üçte kafa atılmalıydı.
Ee, orada ranklar eşitse ya da ev sahibi üstünse yanlış seçim yapmış. Ama anti olarak deplasman güzel seçmiş. Bravo. Evet, yine bir Alex de Souza'nın torunu bu sefer de ben berabere kalayım demiş. Böyle bakalım. Kafa kafaya gitmiş maçları. Maçın hakkı bence bu olmuş zaten. Böyle bir kontrol edelim. Evet, ilginiz alakanız için teşekkür ederim arkadaşlar. Hazır buradayken, siz buradayken bak söylüyorum. Hasan daha mağlup olmuş. İnşallah mağlup olursun. Ee, arkadaşlar bir gün çekeceğim, bir gün çekmeyeceğim turnuva videolarını. Çünkü benim trendlerimi çok etkiliyor. Diğer taktik videolarımın öne düşmesini çok etkilemeye başladı. İzlenme sayısı az olduğu için sizle alakası yok. Siz istiyorsanız sonuna kadar izleyin ama etkileşim olarak daha diğer insanlarda çok az etkileşim aldığı için sizin atıyorum on beş on sekiz dakikalık videoyu on sekiz dakika izlemenizle o araya girip on saniye yirmi saniye izleyenler ortalama olduğu gibi bıçak gibi kesiyor. Bu da e, trendlerimi bayağı etkiliyor. O yüzden e, iki günde bir çekerek en azından böyle de hem güzel bir merak konusu da oluyor. Evet, geldik burada. Birinci Fanto, ikinci e, Hasan, üçüncü Ege, bravo, Bekir Doğu dördüncü, Eyüp beşinci, Murat altıncı. Bakar mısın abi, bak kıran kırana. Enes'in, bırak Enes'i, Yiğit'in veya Ufuk'un alacağı, hatta on altıncı bak bir seriye bakar. Bak beşinci sıradaki on sekiz, evet on üç puan çok gibi görünse de bak çoğu insan berabere kalıyor. O ara bir seri galibiyet alınırsa üstlere neden olmasın. Zaten şunların şansı var ama diğerlerinin imkansız da değil. Anladınız mı? Ben onuncu sıradan e, birinci bitirdiğimi bilirim. Bak onuncu sıradan birinci bitirdiğimi bilirim. Birinci sıradayken de yedinci bitirip de elendiğimi bilirim. Anladınız mı? O yüzden salmamak en güzel. Bir de seçimlerimiz var. Bazılarını uyarıyorum. Yine ben elimden geldiğince yine tekrar uyarmaya devam edeceğim. Hasan'la Talip'in maçı. Evet, Hasan bir atıp üç almış. Penaltı kaçmış. Kırmızı kart yenmiş burada. dört iki üç bire dört üç üç bir oynanmış. Evet, biraz hakem değil oyun etkili olmuş burada. Ee, şöyle bakalım sonuçlara tekrardan. Muhammed'le e, Ronaldo biz değil, neydi o? Kardeş geldik kardeş gidelim demiş. beş dört bire beş üç iki oynamışlar. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde dönmüş maçları. Ev sahibi bir tık daha üstün oynamış. Evet. Yine burada Yusuf Sorrenter'a şöyle bakalım. dört üç üç Yusuf doğru tercih. Ama burada e, tercih yanlış. Bence Sorrenter burada büyük bir hata yapıyorsun. Sen taktikleri ya da benim kanalımdaki taktikleri biraz yokla.
Bir sürü anti var. Oradan faydalanabilirsin. Evet, Sefa en sonunda gördüğüm kadarıyla şanssızlığı kırmış. dört üç üç A'ya dört iki üç biri bayağı da ezerek yenmiş. Bravo Sefa, ben artık buradayım der gibi bakalım. Göreceğiz. Geçmiş olsun Marco Paşa'ya. Rojo kendi evinde Yunus'a yenilmiş. Şöyle bir bakalım. Yunus da gayet güzel bir menajer. dört beş bir hatası burada da var. Bence ev sahibiyken kafa atın ki bak yani dört beş bir skor almak isterken bir şut atılmış. Kaleyi görünce vur sözde. Nasıl kaleyi görüyorsa sekiz de burada yani. Bence e, Yunus'un tercihi doğru. Ev sahibi yanlış tercihte. Yine de karar sizin. Sergio Opsa, Ser Şerifcan gayet güzel iki menajer berabere kalmış. dört üç üç B'ye dört üç üç A seçilmiş. Kafa kafaya gitmiş. Bak böyle formasyonunuz güzelse eyvallah. Ama eziliyorsa bir yanlışlık var, anladın mı? Evet, Oğuz Bahar güzel gidiyor. Ensar'ı yemiş o da. dört üç üç A, evet. Ödüllü turnuvanın e, şeyi olur, rövanşı gibi olmuş bu da. dört üç üç B oynanmış. Bir tık kafa kafa oynasa da ev sahibi avantajını güzel kullanmış. yüzde yirmi bire yüzde yirmi isabet şeyi güzel olmuş bence. Birinize geçmiş olsun, birinizi tebrik ederim. Evet, son uyku Ali Kemiksizoğlu'nu dört üç üç B ile bayağı da üstünlük kurarak ezerek yapmış. Tebrik ederim. Ee, burada seçimler doğru. Bu formasyon ya da bu formasyon çok iyi. İkisinden biri. Geldik buraya. Bakalım Asar birinci on dokuz puanla. İkinci Son Uyku on dokuz puanla. Evet bakın görüyorsunuz üç tane on dokuz puan var. on altı puanlıklar. Oo, yedinciye kadar on altı. Aa bak ligin güzelliğini Halit bravo. Bu, bu ligi alkışlayayım arkadaşlar. Oynayan tüm kardeşlerimin eline sağlık. Ligi güzel kılan sizlersiniz. Bak buradaki adamların Yusuf'un bile seri alacağı galibiyetler ki Yusuf sonradan girmiş lige. Yusuf'un alacağı bile seri galibiyetler onu üste taşıyabilir. İşte bugün Muhammed geldi. Bu da Santos kaçmıştı. Seri galibiyetler çok şey değiştirebilir. Elinize sağlık arkadaşlar. Hepinizi alkışladım. Gayet de güzel, e, mükemmel bir lig olmuş burası. Geldik burada kim vardı? George Hacı Ender'in ligine bakalım. Hadi bakayım. onuncu maçlar Mustafa ile güzel bir rakip. Şöyle bakalım. dört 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 üç üç A'ya dört dört iki bak mesela forma bak. Görüyor musun? Formasyon güzel. Ezilmemiş. Kafa kafaya gitmiş maç. Hangisi golü bulsa yenecekmiş. Bravo ikisine de. Güzel seçimler. Geldik buraya. Umut deplasmanda Semih'in penaltı ile attığı gole yenilmiş. dört üç üç A dört beş bir güzel seçimler. Hatta bence Semih çok şanslı. Şuna bak, penaltıdan atmasa yani yüzde elli tutturmuşsun ama on beş tane de şut atmış. Sanki kaleyi görünce vuru dört üç üç A oynamış. Geçmiş olsun Umut'a. Evet. Emrah şanssızlığını, Emrullah şanssızlığını yıkamadı. Yine bakalım. dört beş bir ile bayağı üstün oynamış. dört dört iki ile dört dört iki karşısında ama O şeyi, şeytanın bacağını bir türlü kıramamış kardeşimiz. Bayağı beraberliği var yanlış hatırlamıyorsam. Bilal Okan Güngör çok iyi başlamış lige. Bayağı hızlı da gidiyordu. dört üç üç A ile deplasmanda güzel bir galibiyet almış. dört dört iki A'da bilmiyorum seçim olarak bir sorgulanmalı. Ee, nerede kaldık? Scarlex. O da gayet güzel gidiyor. Bravo ona da. Evet, rakip zaten kırmızı kart değilmiş burada. Tuna e, bayağı kötü olmuş Tuna'nın için. Seçim doğru dört beş bir. Ben tebrik ederim seçim için. Burada kırmızı kart biraz oyunun kalitesini düşürmüş. Maçın kalitesini daha doğrusu. Melih bir atıp üç almış. Helal olsun Melih'e de Erhan'ı yenmiş. Kendi evinde dört üç üç A'ya dört beş bir oynanmış. Kafa kafaya gibi görünse de seçimler ikisinde doğru. Bravo. Tebrik ederim. Ee, Yusuf kendi evinde deplasman Zebunam. Evet, Zebunam olsun, arada bizim de şansımız olsun demiş. yüzde otuz dokuzda dört dört iki B'ye iki atıp üç almış burada. Zebunam bayağı şanslar. Yusuf'a geçmiş olsun diyelim. Hak bilen kendi evinde kırmızı bir sıfır olduktan sonra kırmızı kart yemiş ve dört tane gol yemiş burada. Hak bilenin hakkına girmiş hakem Pedro Prancho. Seni bulacağım. Lig böyle böyle kızışıyor işte. Kırmızı kartlar, sakatlıklar, emzici çocuklar, bisküvitler. <laughs> Böyle böyle güzelleşiyor lig bakalım. yirmi bir puanda Umut mağlup olmuş görüyorsunuz. Bilal ikinci sırada, sırada yirmi puan, on yedi puanlı iki takım var. Melih ile Scarlex yine burada. Beşiktaş, Semih gayet güzel gidiyorlar. Evet bak bu ligi de alkışlıyorum. on birinci ha bak şu sıralamaya bakar mısın? Şu adamların bile aldığı puanlar çok etkileyecek. Şuna adam altı altı <laughs> beraberlik. Galibiyet yok. Çok ilginç. Ondan dedim ya yine berabere kaldı, şaşırdım. Evet geldik burada. Bu arada e, akşamüstü de taktik videosu gelecek, sürpriz olsun. Size güzel bir video şeyle, e, videodan taktikle yine karşınıza geliyor. Evet burada güncellemenin gelmesiyle benim mükemmel olan dört üç üç B M gelelim burada. Ki çok agresif penaltıdan yine yedik golü ama olsun. Bence Zakir on iki rank, e, on iki rankı eziyorsa bu taktikle ben bu oyunun kafasını severim. Yani istediği kadar bence kapatsın. on iki rank ben üstünsem ne bileyim hani oyun ilginç ya. Harbiden ilginç. Tebrik ederim Zakir'i. Ee, şöyle gelelim. Egemen iki atıp üç almış. Şöyle bakalım. dört üç üç B, dört beş bir güzel seçimler. Bravo.
Peş peşe gelen gollerle Egemen galibiyeti uzanmış. Hataylı en sonunda şanssızlığı kırmış. Taner'i, şöyle Taner'e bakalım. Penaltıdan bulduğu golle seksen dokuzda. Oo, bayağı şans golü olmuş. dört üç üç aya. <laughs> Taner çok şanslısın. Evet, Baturay kendi evinde Baha Bey yediği kırmızı kart deyince cezalandırmış resmen. dört dört iki ile fişi çekmiş. Bence dört üç üç A. Evet, deplasmanda mantıklı gibi dursa da e, bence buna beş üç iki ya da dört beş, ama işte dört dört iki olunca da sıkıntı bence. Tercih formasyon güzel olsaydı iyi olurdu. Before yükseldi. Bir beddua, ya dua ettik, beddua yok. Dua ettik adama. İki yakası bir araya gelmedi. Taha deplasmanda çok güzel bir rakibi yenmişsin. Tebrik ederim. Seçim çok iyi Taha'nın. Evet, görüyorsunuz zaten burada seçim sonrası gerisi çorap sökü olmuş. İkisine tebrik ederim. Seçimler için, galibiyet için Taha'yı tebrik ediyorum. Evet Kaya, beni şansa yenmiştin Kaya. Kırmızı kart beni yaktı. dört üç, dört dört, üç dört üç daha oyunu görüyor musun? Güzel seçim, güzel seçim. X'teyi Eray e, kafa kafaya giden maçı ben çevireyim artık demiş. Gördüğünüz gibi bir ile sekizde bulduğu gollerle maçı almış. Minara Oğuz, o Onur kırmızı kart yemiş. Bence iyi kurtulmuş Onur burada. Kırmızı karta rağmen dört beş bir güzel çalışmış. dört üç üç B karşısına. Gördünüz mü? Burada Onur dört üç üç seçim yapsaydı ayvayı yemişti. Net söyleyeyim. Evet, Patrios artık ben bir, bir puan, bir gol atayım demiş. Burada artık arkadaşlar bot maalesef alıyoruz, almıyor. üç tane oyuncu yönetim kaçtığı için bundan sonra almıyor. Maalesef e, yerine oyuncu alamayacağız. Evet, şöyle bir lige bakalım. Burası da karıştı. yirmi altı puanla Taha güzel gidiyor. Bravo. Kaya gayet iyi. E, ikinci sırada. Üçüncü sırada bir for oyuncu var. yirmi puanda ve burada on dokuz puanda Onur var. Eray var yine on sekiz puanlı, on altı puanlı Egemen var. Biz burada on beş puanda kaldık ki Zakir gayet güzel ezerek yendi. Öbür iki maç kırmızı kartlardan bizi mahvetti. Ee, güzel gidiyor. Bravo. Burada da ilk galibiyet geldi. İnşallah Hataylı devamını getirir diye ve temennide bulunuyoruz. Ali Taner, Taner Ali'nin de burada artık e, kırmızı kartlara bir önlem olması lazım. Kırmızı karttan çocuğun iki yakası bir araya gelmiyor gördüğünüz gibi. Burada seri galibiyetler olayı olayın akışını çok değiştirebilir. Bu iki, özellikle Taner'in peş peşe alacağı galibiyetler e, oyunun kaderini değiştirebilir. O yüzden takımınızı, rakibinizi iyice e, kontrol edip de ona göre davranın arkadaşlar. Taktiğini seçin. Rakipleriniz çok zor. Bak, boş adam yok. Mükemmel hocalar var.
Taktiği bilen oyun, oyunu bilen, gerisi artık O S M ve oyun şansına kalmış. Gördüğünüz gibi mesela dün güncelleme geldi, bir sürü kişi oyuna giremedi. Güncelleme geldi, ben dört üç üç bak evde depte e, defansifleri ezen taktiğim bugün paramparça oldu. Bir daha kullanmayı da düşünmüyorum. Hatta ben oraya yenildikten sonra güzel de örnek oldu. Şöyle göstereyim. Nerede o? Taktiğimi göstermeyeceğim tabii ki. Ekip arkadaşlarım ayıp olmasın. Deplasmanda dört dört iki ile çıktım. Normalde dört üç üç B yapacaktım ama maalesef e, bunun işe yaramadığını görünce, e, özellikle Zakir beni yenince hemen değiştirdim. dört dört iki ile cevabı verdik burada. Gayet de güzel bir galibiyet oldu e, benim için. Ki burada inanın o Zakir'e mağlup olduktan mesela kardeşim Ender'e yine dört dört iki verdim, görüyorsunuz. O da e, eşit rakibi yendi. Burada savaş gayet güzel gidiyor. İnşallah buradan e, galibiyetle ayrılacağız. Geçen sefer Golden Boy'a son, son dakika yediğimiz gollerle özellikle transfer oyunun transfer haksızlığına yenildik. Çünkü şöyle bir şey, bir B'ye yakın oyuncu transfer edilmişken rakibimize bizde ancak üç yüz dört yüz M transfer oldu. İlginç bir sona da dayanamadık. İki katına koyduğum halde gitmedi. Rakip sona da yarı sattı. Bu şans tabii ki bizi, bize de yapsa rakip Muser'de haklı olarak konuşurdu. Ee, tebrik ederim onları. Yollar açık, yollar açık olsun. İnşallah e, ileride yine güzel bir maç olur. Neden? Şöyle bir şey. İlk onlar bizi on iki puan, pardon dokuz puanla önümüzdelerdi. Sonra biz onları on iki puanla önüne geçtik. Son ana kadar götürdük, götürdük, götürdük. Son bir hafta üç puan kaldı ve bizi üç puanla yendiler. Tebrik ederim. Evet, bitti arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi eyvallah.